Sevgi çığ gibi büyüyor. İnşallah bunu belediye seçimlerinde de yaşayacağız ve göreceğiz.
Birlik ve beraberlik duygusu pekiştirildi. Yerel seçim öncesi üyeler motive edildi.
Mangalımızı yaktığımız gibi meşalemizle hep birlikte burada yakacağız. Bir olacağız, dir olacağız, güçlü olacağız. Hiç kimseye minnet etmeden alnımız dik, yüzümüz ak bir şekilde sahalarda çalışacağız.
İyi Parti Manavgat'ta yerel seçim startını bu cümlelerle verdi.
Manavgat'ımızın, Antalya'mızın hakkını mecliste sonuna kadar seslendiriyoruz, korumaya çalışıyoruz.
İyi Parti Antalya Milletvekili Aykut Kaya, 3. Geleneksel Mangal Festivali'nde bir araya gelen partililerini yalnız bırakmadı.
Yerel seçimlerde Manavgat'ta İYİ Partimiz inşallah belediyeyi kazanma noktasında en güçlü noktada olacaktır.
İYİ Parti'den Antalya Büyükşehir aday adaylığını açıklayan Nesrin Ünal da yola çıkış gerekçesini açıkladı.
Antalya'yı iyi yönetmek, demokratik yönetmek, adaletli yönetmek, cesur yönetmek, samimi yönetmek, rantın tekerine çomak sokmak ve bütün Antalya'nın kaynaklarını 3-4 kişiye değil, bütün Antalya'ya hizmet olarak yaymak için yola çıktım.
İlk kez kendi adayıyla yerel seçime girecek olan Manavgat İlçe Teşkilatı'nda partinin adayının kim olacağı en çok merak edilen.
Şu an iki tane aday adayımız var. Ama aday adaylığı yolunda da ailesiyle görüşen, gerçekten İyi Partili hareket etmek isteyen ama kesin olduğu noktada bizlere bilgi vereceğini söyleyen Manavgat'ta yaşayan vatandaşlarımız da var. Bilinen vatandaşlarımız bunlar.
Son günlerde Manavgat kamuoyunu hareketlendiren ve adı İyi Parti ile anılan en güçlü isim ise kentin sevilen gazetecisi Sedat Manav.
Sedat Manav, Manavgat'ta değerli bir basın mensubu. Gerçek anlamda vatandaşların sorunlarıyla ilgili elinden geleni yapmakla uğraşan bir Manavgat çocuğu diyelim. Sedat Manav'la alakalı şu an kesin bir şey konuşamam. Çünkü elimde %100 bir veri olmadığı zaman buradan da bunu söylemem doğru olmayacağını düşünüyorum ama gerçek anlamda Manavgat'a değer katacak adaylarımız olacağına inancım sonsuz. Hayırlısı neyse o olsun diyorum.
Aday adayı başvuru yoğunluğunun yaşandığı partide pazartesiden itibaren ilçe teşkilatını yoğun bir mesai bekliyor.
Pazartesi itibariyle de Manavgat'ta uzun soluklu bir yerel siyaset yoluna gireceğiz. Hedeflerimiz büyük, inancımız sonsuz. Doğru bir adayı Manavgat'a partimize entegre ettiğimiz takdirde Manavgat'ta yarışmanın içerisinde partilerden biri olacağız. Kazanacağımıza da inanıyorum.